Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, değer verdiğimiz bir şeylere birileri eleştiri getirdiğinde e, ister istemez e, heyheyleniyoruz, e, tepki gösterebiliyoruz, e, biz de eleştiri yapabiliyoruz. E, bu çok doğaldır. E, doğal olmayan bence e, tepkilerin çok sert olması, kontrolsüz olması ve şiddete kadar götürülmesi. Değer vermiş olduğumuz şeyler konusu da dostlar şerhe, açıklamaya ihtiyacı var. Bu tuttuğumuz takımdan e, savunduğumuz dünya görüşüne kadar, ideolojilere kadar, bu ideoloji kapsamında e, dini kimlik de var dostlar. E, aklınıza ne kadar şey gelirse, değer verme durumu gelirse hepsi için geçerlidir. Adamın tuttuğu takıma ufacık bir eleştiri yaptığında dahi, ki şahidim dostlar, arkadaşı ile küsebiliyor. Hatta kavgaya tutuşabiliyor, kırıcı laflar edebiliyor. Bunlara gerçekten şahit oldum. Yani bu kadar da bu işi abartmamak lazım gelir diye düşünüyorum. Hani birileri sizin değer vermiş olduğunuz bir şeylere eleştiri getirebilir. Bu gibi durumlarda dostlar insanların tepkisi çok değişkendir. Hatta aynı insanın bile tepkisi değişken olabiliyor. An itibariyle tepkisi sert olabiliyor ya da içerisinden içinden buğz etme durumunu sergiliyor. Dışarıya karşı bunu belki belli etmiyor ama içerisinden aman aptal adam işte deyip geçiştirebiliyor. Kimisi de sert tepki gösterebiliyor. Kimisi kaba sözler söyleyebiliyor. Kimisi seni ben tenhada kıstırırım <laughs> diyebiliyor. Gerçekten de kıstırıyor. Kimisi fırsat bulsa tek nasıl söyleyeyim bir avuç suda boğmaya çalışabiliyor. Gerçekten gücü yetse öldürebiliyor ya da çok fena yaralayabiliyor ya da en azından bu şekilde düşüncelere kapılabiliyor gibi gibi dostlar. Bütün bunlar biz insan türünün eylemlerinden ibaret şeyler. Hani hangisi insanidir, değildir, şiddet göstermek insanidir, şiddet gösterir isen insani olmazsın ya da tersi olur gibi böyle gereksiz ahlaki, felsefi tartışmalara girmeyeceğim. Konum o değil, konumuz o değil. Ama insan olmamız hasebiyle bütün bu değişken tavırları, eylemleri sergileyen e, zengin varlıklarız. E, bunu söylemeye çalışıyorum. Dostlar, her zaman söylüyoruz. Sizler de takdir edersiniz. Eminim ki sizler de benimle aynı düşüncedesinizdir. Hangi hususta Davut Hoca? Ee, insanlar bizim gibi düşünmek zorunda değil. İnsanlar bizim gibi inanmak zorunda değil. İnsanlar benim tuttuğum takımı tutmak zorunda değil. Benim oy verdiğim partiye oy vermek zorunda değil. Benim sevdiğim siyasileri ya da şunu bunu ideolojiyi e, sevmek, savunmak zorunda değil. Ee, öyle değil mi dostlar? Kesinlikle değil. Hani bir insan e, ya da birileri, birileri e, sizin sevmediğiniz e, Bir ideolojiyi savunabilirler. Bunun dailiğini, davetçiliğini, misyonerliğini yapabilirler. Belki çok saçmadır o ya da size saçma geliyordur. Bunun yanında sizin savunmuş olduğunuz dünya görüşü de birçok insana göre saçmadır. Bu illaki dindar olma ya da dinsiz olma şeklinde algılanmasın dostlar. Konumuz genelde din ağırlıklı programla yaptığımız için hep buralara kayıyor. Hayır, din ve dinsizlikten bağımsız olarak konuşuyorum dostlar. Ve zaman zaman da diyoruz ya, kavgaların geneli din veya dinsizlikten kaynaklıymış gibi görünse de pek de öyle değil dostlar. Gerçekten pek öyle değil. Bunun arkasında insan olmaktan kaynaklı bazı durumlar var. Empati yoksunluğumuz söz konusu olduğunda, sabır sergileyememe, tahammülsüzlük had safhaya çıktığında, sinirlerde de patlama olduğunda ister istemez karşıdaki insanları, bizim gibi yaşamak istemeyen insanları düşman telakki ederek ötekileştirebiliyoruz ve şiddete kadar eylemler sergilenebiliniyor dostlar. Bunlar kesinlikle tasvip etmediğimiz şeyler. Söylediğim gibi insanlar bizim gibi inanmak zorunda değil, bizim gibi dünyayı tanımlamak zorunda değil, bizim baktığımız pencereden yaşama, hayata bakmak zorunda değil. Bizim doğru dediğimize doğru demek zorunda değil. Çirkin dediğimiz şeylere çirkin demek zorunda değil dostlar. Bunları her zaman dile getiriyoruz. Sizler de takdir edersiniz. Şimdi dostlar, bundan aylar öncesinde İbrahim Atabey arkadaş, zannetsem iki bin yirmi yılının Kasım ayıydı, eğer yanlış hatırlamıyorsam, Kur'an-ı Kerim'in bazı sayfalarını yırtarak tükürmüştü malum. Şimdi bu gibi hadiselerde dostlar, olay sadece İbrahim arkadaş için geçerli değil. Bazı sinir patlamaları, öfke patlamaları olabiliyor. Ben olaylara hep böyle bakarım. Ee, ama şöyle de bir durum var. Şimdi İbrahim arkadaşa yönelik eleştiriden ziyade İbrahim'den bağımsız bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu sözü söylemeden önce de bir ön hazırlık olsun düşüncesiyle e, az önceki girizgah e, sözlerimi sarf ettim dostlar. Hani diyoruz ya, empati yapmak zorundayız. İnsanları da anlamak zorundayız. Sizin sevmediğiniz bir şeyleri savunan insanlar dışarıda var olduğu sürece birçok insan bu durumdan çok rahatsızlık duyabiliyor dostlar. Onların temsil ettiği yaşam şartları, yaşam durumu ya da dünya tanımlaması size çok absürt, saçma, hurafe gelebilir. Öyle de olabilir ya da size, bize öyle gelebilir ama onlara öyle gelmiyordur. Bizim yaşantımız, sizin yaşantınız da onlara o şekilde gelebilir. Hal böyle olunca da burada bir çatışma söz konusu oluyor dostlar. Yani tek tip bir insan türü oluşturamazsınız dostlar. Ne demek bu? Yani bütün insanlar aynı şeyi seviyorlar, aynı şeye değer veriyorlar, aynı ideolojiyi savunuyorlar.
Böyle bir dünya yok dostlar. Kesinlikle yok. Hatta distopya tarzı filmlerde ve kitaplarda da insanları bu şekilde bu hale getirmeye çalışan filozoflarda dahi bunun mümkün olmadığını farkına varıyorlar ki konuyu biraz değiştirebiliyorlar. Çünkü insanı tanıdıktan sonra insanın bu gibi durumlarda çok zengin bir bakış açısına sahip olduğunu gördükten sonra insanları uniform derler, tek tip bir insan kalıbına sokma girişiminin çok da sağlıklı olmadığını, hatta beyhude bir iş olduğunu söylemeden geçemeyeceğiz dostlar. Şimdi İbrahim arkadaşın ilgili videosundaki o ilgili hareketinin arkasındaki amil etkenlere de bakmak lazım dostlar. Yani ben bu gibi durumlarda <clears throat> direkt hüküm vermeden ziyade bir insan eylem sergilemeden önce de o insana o eylemi sergileten amillere de bakmanın lüzumuna inanan bir insanım. Ancak dipnotta şunu arz etmem gerekir. Kesinlikle tasvip ettiğim şeyler değil dostlar. Bir insanın tabii ki de kutsalına bu, bu şekilde hareket sergilenerek tepki gösterilmesini tasvip etmem. Kesinlikle etmem. Yani ben yani dindar olduğum için bu şekilde konuşuyor da değilim dostlar. Beni tanıyanlar <clears throat> tanırlar, bilirler. <clears throat> Çok pardon. Yani zannetmeyin ki ey Davut Hoca dindar olduğun için tabii ki de <clears throat> bu şekilde eleştiri yapıyorsun E, diyen arkadaşlar olacaktır. <clears throat> Çok pardon. Ama beni tanıyan, dindar olmayan birçok arkadaş da beni çok iyi tanıdıkları için <clears throat> hayır o düşünceyle yapmıyorum dostlar. Ee, söylediğim gibi İbrahim arkadaşın o fiili irtikap etmeden e, önceki e, arkadaşın o haleti ruhiyesini de anlamak lazım. Yani hüküm vermeden önce e, direkt işte İbrahim sen kesinlikle katlen vaciptir, e, senin kalan, e, kafan kesilmelidir falan diyen e, tipler var biliyorum. Zaten bunlar beni çok rahatsız ettiği için e, ve ben de İbrahim'e değer verdiğim için e, belki bir arkadaşı, bir abisi olarak e, bu şekilde bir video paylaşım yapmak istedim. E, çünkü dostlar e, bunu söylemem gerekirdi. E, şimdi söyleyeyim. Konuya bodoslama daldım çünkü. E, aylardır, e, aylardır e, özellikle İbrahim arkadaşın bu hareketinden sonra e, Rusya'dan dahi bir Kazak e, asıllı bir arkadaş devamlı yazıyordu bana. E, yani İbrahim'i de tanıyormuş, öyle söyledi. E, tanışmışlar galiba. E, bilmiyorum, inşallah İbrahim bana bir dönüş yaparsa e, sevinirim. E, şimdi e, kendisi Moskova Üniversitesi'nde eğitim görmüştü. E, yıllar öncesinde bir şekilde tanışmıştım ben kendisiyle sosyal medyada. E, uzunca bir sohbetimiz olmuştu. E, Türkiye'ye de e, birkaç defa gelmiş. E, eğitimli bir arkadaş. E, gerçekten eğitimli bir arkadaş. Dini konularda da bayağı bir eğitimi var. Şimdi o arkadaşın da bazı ricaları olmuştu. O, yani hoşgörülü bir insan anladığım kadarıyla. E, ama e, O yaşadığı e, muhitte dahi İbrahim'e yönelik olarak biraz e, IŞİD kafacı kişilerden bahsetti. E, yani İbrahim'i de tanıdıklarını, ev adresini bildiklerini falan e, bunlardan bahsedince ben çok rahatsız oldum. E, gerçekten rahatsız oldum. Hani Türkiye'deki bazı kesimin e, hani sert Müslüman diyebileceğim, sert dindar, e, yani gerekirse ben anamın bile kafasını alırım diyecek kadar sert e, dindarlardan müsamaha bekleyemezsiniz dostlar. E, onlara söyleyecek hiçbir şey yok. E, bunu e, biliyor olmalısınız. Hepimiz biliyoruz. Biz dindar olduğumuzu söylediğimiz halde, e, omuz omuza namaz e, kıldığımız halde e, kendilerinin hoşuna gitmeyen bir şeyi söylediğimizde, hatta İslami kaynaklardan bir bilgi naklinde bulunduğumuzda dahi hakkımızda dahi mürtettir, katlım vaciptir, e, bilmem şudur budur, e, anan baba, anan cariyedir, bacın karın cariyedir diyen tipler var dostlar. Bunları biliyoruz. E, bu yüzden e, onları e, savunmamın mümkünatı yok. Yani mümkün değil. Bizleri onlarla asla karıştırmayın arkadaşlar. E, bunu bilmek lazım. E, neyse, lafı fazla uzatmayalım. E, söyleyeceğim bazı şeyleri yine söylemiyorum. E, demeye çalıştım. E, İbrahim arkadaşın o hareketinden sonra e, biz dindarlarda şöyle bir tavır oluştu ister istemez. Bu da çok doğaldır. Sadece bu Müslümanın bir tavrı değil. E, sözlerimin başında dedim ya, e, kim olursanız olun, e, değer verdiğiniz bir şeylere birileri eleştiri yaptığında, e, hatta hakaret ettiğinde tepki çok değişkendir. Kimisi aman cahil işte der geçiştirir. Kimisi e, işte söylediğim gibi tenhada kıstırırım der. Tenhada kıstırmaz. E, şiddet meyilli bir insan değildir. E, kimisi e, ya senin var ya bir ton dayak atmak lazım gelir sana der, e, geçiştirir. Kimisi Allah hidayet etsin, e, cahil adam anlatmak lazım der geçiştirir. Kimisi ise işte beni rahatsız eden bu, az önce de söyledim, <clears throat> kafası alınmalıdır, katlı vaciptir. E, ne duruyorsunuz ey dindarlar, din elden gidiyor. E, kabilinden böyle yaygarayı kopararak kızıl kıyameti koparan tipler e, de var. Onların tepkisi. E, kimisi de e, evet dinde gerçekten e, bir sertlik vardır. E, ama ben o sertliği tasvip etmiyorum. Her ne kadar e, dinin coğrafyasının dışına çıkmasam da e, dinimin o sertliğini de göz ardı ediyorum. E, bir de bazılarının sertlikle alakalı söylemiş olduğu birçok şeyin arka planını bildiğimiz için e, hayır canım e, o sertlik sana yönelik değil e, şeklinde de açıklamalarda da bulunabiliyoruz. E, bununla alakalı çok izahat yapılabilir. Bunun yanında bir de dostlar bazı dindarların bu gibi durumlar sonucunda sergiledikleri hareket şu. Bunlar hani modernist dinciler falan filan diye tanımlanır. Dini şirin göstermeye çalışırlar. Dine bonus kazandırmaya çalışırlar. Akıl almaz saçma sapan şeyler söylerler. Ee, insanları güldürtmek bir tarafa, orman sakinlerini dahi, e, sokağın kedisini köpeğini dahi güldürtecek açıklamalar yaparlar.
Biraz Arapçası varsa o Kur'an denilen metinlerde dahi var olan o sertlikleri o kadar komik, yani o kadar komik, o kadar böyle yerlerde sürünen anlamlar verirler ki pes dersin ya. Yani gerçekten pes dersin. Yani böyle de bir insan yani salaklaşamaz dersin, çok affedersiniz. Onların tavrı nedir? Onlar da ya işte diyerek aslında sertlik dinde yok da bu işte Sünnilerin uydurduğu, şunların uydurduğu, bilmem hadisçilerin uydurduğu diyerek saçma sapan izahatlarla bir şeyler yapmaya çalışan dindarlar var. Bunları da biz ciddiye almıyoruz dostlar. Kesinlikle ciddiye almıyoruz. Bunlar zaten ciddiye alınacak tipler değil, açık konuşayım. Ama işte bunlar da takılıyorlar bir şekilde. Her şeyi inkar etmeyi kendilerine şiar edinmişler ve problemi bu şekilde halletmeye çalışıyorlar. Bu biraz duygunun düşünceye tesiri olarak tanımlanır psikolojide. Hani örnek olarak da şey verilir. Bir kadının geveze bir çocuğu vardır. Çocuğunun geveze olduğunu bilir ama bunu kabullenmek istemez. Mahallenin anneleri kadına derler ki yahu anam bacım şu çocuğuna biraz sahip çık, çok geveze. Bak geçenlerde yine benim kızı tenhaya kıstırmış, öpmüş, bir şeyler bir şeyler söylemiş falan. Kadın bunu kabullenmez. Oysa ki e, biliyordur ki evet e, çocuğu bunları yapabilecek potansiyeldedir. Bunlar da böyledir dostlar. E, bu, bu modernizm adına birilerine dini şirin göstereyim düşüncesiyle dindeki bazı sertlikleri kabullenmek istemezler. E, bunlar da böyle takılıyorlar işte. Gülüp geçmek lazım. Şimdi e, İbrahim arkadaşın e, o, o tavrından ötürü e, söylediğim gibi dindarların tavrı bu şekilde oldu. Bunu dindar olmayan arkadaşlar da birçoğu da biliyorlar. Çünkü dindar ve dindar olmayan insanlar zaten beraber yaşıyorlar. E, biz birbirimizi tanıyoruz. Öyle değil mi dostlar? Biz isteriz ki e, insanlar e, dışarıda şiddete e, meyletmeden e, kendi dünya görüşünü e, savunsun, e, yaşasın. Yeter ki e, insanların analarının emdiği sütü burnuna fitil fitil getirmesin. Çok fazla insanların özel hayatına müdahalede bulunulmasın, casusluk yapılmasın, e, ifşa edilmesin, kötü ilan edilmesin, ötekileştirilmesin, vatan haini ilan edilmesin. Çok fazla insanların özeline, e, yani affedersiniz, burun sokulmasın. Bunlar olmadığı sürece yani gül gibi geçinip gidilir dostlar. Ve bence de bu şekilde de oluyor zaten. Ama sesi biraz gür çıkan tipler var. Dindarlarda da, dinsiz olan arkadaşlarda da. Bunlar biraz ortalığı karıştırıyor gibime geliyor. Onlara da dikkat etmek lazım gelir. Ben İbrahim arkadaşla yıllar öncesinde iki program yapmıştım. Ee, hatta program öncesinde de İbrahim'le ben özel konuştum. İbrahim bana demişti ki, e, beni çok etkilemişti İbrahim'in bu sözü. Ya Davut Hocam dedi, aslında bu şekilde konuşmak istemiyorum ama üzerime çok geliyorlar. Ben İbrahim'e dedim ki bak İbrahim, bir abi olarak, bir arkadaş olarak sana inanıyorum. Hani biz dindar olarak, biz dahi bak dindar kesimden ne kadar tepki gösteriliyor, takdir edersin. E, bir iki de hadise anlatmıştım kendisine. Yani bunu bile dindar kardeşim, dindar olan insana yaşatıyorken e, seni gibi dindar olmayarak dini eleştiren insanlara ölüm fermanı bile verirler. Üzgünüm, yani böyle olmasa iyidir ama yani bunun önüne geçemezsin. E, bu sebepten de biraz daha dikkat edelim falan demiştim. Şimdi e, İbrahim'deki o, o arkadaşın yani problemli e, olarak gördüğü ve genelde de belki problemlerin arkasında dinin olduğunu <coughs> iddia etme şeklindeki e, düşüncesine, eğer bu şekilde düşünüyorsa, düşünmüyorsa e, özür dileyerek lafımı geri alacağım. E, buna katılmıyorum ben. İnsanların e, şiddet e, e, eylemi sergilemesinin arkasında her ne kadar dinsel metinlerde bazı lojistik destek almış olsa da insanda eğer şiddet meyli yoksa dostlar kat'a zinhar şiddet uygulamaz. Ben kanımı hemen sineği öldürmeyen bir insanım dostlar ve benim gibi milyonlarca dindar arkadaş var bu şekilde. Bizden çok daha merhametli insanlar var. Gerçekten vardır. E, dindeki sertliği bildiği halde asla ve asla şiddet uygulamaz. E, şimdi e, şiddet uygulayan insanlara bakın dostlar. Dindar olsun ya da olmasın. Ben şundan kesinlikle eminim ki o insanın gerçekten fıtratında bir şiddet meyli vardır. Kesinlikle dostlar. Bunun çok örnekleri de var. Hani benim tanıdıklarım da var. Ya adamın hani derler ya, affedersiniz, burnuna kıl aldırtam alamazsın. Yani o kadar kavgacı bir tip ki yani fırsat olsa da şu insanın ağzını burnunu yere sürtsem düşüncesinde bir insan. Şimdi bu insanların şiddet te yöneltmek için bunları motive edecek din veya dinsizlik söylemleri yeterli olabiliyor dostlar. Yani bu insanlar çok kolay galeyana gelebiliyorlar. <coughs> Bu insanları piyasaya sürersin <clears throat> ve bir iki de gaz verirsin. O gazla yani anasını babasını döver. Gerçekten döver. Yani bu tip insanlar var. Tanıdıklarım var. Yani dinle alakalı değil dostlar birçok şey. Gerçekten. Birçok problem dinle alakalı değil. Dinin e, hikayesinde, dinin kendi tarihinde, e, dinin metinlerinde e, sertlik olarak tanımlanan birçok şeyler var. E, ifadeler var. Onu biliyoruz. E, dinde bir ötekileştirme var. Onu da biliyoruz. Ama arka planını da bilmek lazım. Bunu söylerken de e, dini çok böyle şirin göstermek gibi niyetim de yok dostlar. Ben hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım, yapmayacağım da. Dinin e, sert söylemlerini biliyorum ben. Yani e, ben kalenin nereden yara e, aldırtacağını, kalenin nereden e, gerçekten e, yıkılacağını çok iyi biliyorum. Zaman zaman da sırf e, dindar insanlara saygı duyduğum için ve bu ümmetin çocuklarını dinsizleştirmemek için birçok şeyi de söylemiyoruz. E, vallahi söylemiyorum, yeminle. E, ifade edeyim bunu. E çünkü kitaplarda neler yazdığını da biliyoruz dostlar. E, çok çok iyi biliyoruz. Onların birçoğunu hatta bazen çok da uyarı alıyorum ben e, ciddi hocalarımızdan. E, Davut Hoca çok ileri gidiyorsun, istersen o kadar ileri gitme. Hocam kitaplar yazıyor. Yani birçok şeyi zaten söylemiyorum. Ama bazı şeyleri de söylerim diyorum yani. E, yani ümmet de bilsin bazı şeyleri canım. Yani değil mi? Şimdi e, demem o ki e, İbrahim arkadaşın o, o sinir patlamasından kaynaklı olarak sert tepki gösteren dindar arkadaşlar e, o kadar sert tepki göstermeyin. Adamı da anlayın. E, çünkü e, İbrahim'in dünyasındaki e, o kaygıları ben tahmin edebiliyorum. Hak da veriyorum birçok konuda. E, bazı konularda tasvip etmesem de. E, bu yüzden e, adamın e, bilmem katlı vaciptir falan filan, yani destur. E, biraz insan olun, insanlıktan çıkmayın. Bu yüzden de dikkat edin. E, ikinci olarak da e, ben eminim ki İbrahim onu yapmak istememiştir. E, bir sinir patlaması, öfke patlaması olmuştur diye düşünüyorum. E, bu sebepten de e, her ne kadar tasvip etmesek de e, bu gibi eylemleri e, gerçekten tasvip etmesem de oluyor dostlar, olmuyor değil. E, ama e, sabır da gösterebiliriz, öyle değil mi? E, şimdi ben kalkıp e, benim kütüphanemde, şu an yanımda değil malum dostlar, ben İstanbul'dayım yıllardır. E, memleketteki kütüphanemde ateistlerin kitabından tut e, Tevrat'a kadar, İncil'e kadar, Rigveda'sına kadar, yani neler var neler. Ve bunların tamamı benim dinime, e, hatta birçok hakaret edecek şeyler, sözler bile var. E, korkunç şeyler var. O Tevrat e, ayetlerini okusak. Şu an arkamda görüyor musunuz? İbranilerin <clears throat> mitolojisiyle alakalı bir kitap. Tamamen Tevrat'ın dostlar <laughs> mitolojmiş şekli. Kitabın yazarı zaten Yahudi arkadaş. İnan Tevrat'ta ne yazıyorsa mitoloji olarak anlatmış ve yazar da diyor zaten. Yani İbranilerin e, tarihi Tevrat'ın tarihidir. E, bitti. Tevrat zaten İbrani tarihini anlatır dostlar. Çok sert şeyler var, hükümler var. E, Kur'an ayetleriyle kıyasladığımızda gerçekten e, yani kanınızı donduracak ifadeler var. Ha, onun bir arka planı vardır, onu biliyoruz. Tevrat çalışmalarımızda gördük ama yine de rahatsızlık veriyor. Fakat ben kalkıp da o kitapları yırtmıyorum, hakaret etmiyorum. Hatta Tevrat'ı yanıma bile şöyle koymam yani, çok affedersiniz. Oturduğum mahalle bile koymam yani, bunu hakaret görürüm. Ee, yani Richard Dawkins'in Tanrı Yanılgısıydı, Kör Saatçiydi, Gen Bencil'dir gibi gibi beş altı tane kitabını okudum mesela. Adam her fırsatta mesela dine, diyanete çatıyor. Ee, demiyorum ki ya sen benim nasıl Tanrıma çatarsın, nasıl dine çatarsın, nasıl mukaddesata laf sokarsın diyerek yırtmıyorum, hakaret etmiyorum, etmem de, etmeyi de düşünmüyorum. Şeytan kitap yazsa, elime tutuştursa okurum, koyarım bir tarafa. Yani ulan e, lanet şeytan, e, şu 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 kısımlar da bayağı okkalı güzel olmuş de derim. Yani şeytana da sadak de, doğru söyledin şeytan derim. Ama hakaret etmeyiz.
E, bu yüzden e, dostlar e, kesinlikle insanların mukaddes e, görmüş olduğu <clears throat> özellikle dinsel bir mukaddeslikse daha dikkat etmek lazım gelir. Çünkü öfke öfkeyi doğurur. E, gerçekten sinir patlamaları olabilir. Biraz otokontrole dikkat etmek lazım. E, yani e, ne derler? E, bilmem neyle kalkan, sinirle, öfkeyle kalkan e, zararlı oturur derler atalar. Bu yüzden e, buna dikkat edelim. E, sonuç olarak da yine dindar arkadaşların da özellikle de belirli kesimlerde çokça anlatılan işte müsamahalı olmalıdır dindar, e, dinine hakaret etse de işte hoşgörülü olmalıdır diyerek e, bunları çok da hayatlarında bu şekilde görmeyiz ama e, sadece sohbetlerde böyle anlatırlar. Çokça anlatılan bir kıssa var İbrahim Peygamber'den. E, madem ki konu İbrahim arkadaş. İbrahim Peygamber hakkında şöyle bir kıssa anlatırlar. İbrahim Peygamber'in çok zengin olduğu, e, misafirsiz yemek yemediğine dair menkıbeler vardır. Öyle veya böyle önemli değil. Ama bir ağa olduğu belli. Şimdi bir gün yine e, İbrahim Peygamber e, yemek yiyecek ama şey yok, misafir yok. E, işte eşine ya da eşlerine e, güzelce bir yemek hazırlatırır. Ben misafir bulup gelirim der. E, dışarı çıkar. Neyse uzunca bir yürüyüşten sonra yaşlıca bir adam bulur, getirir. E, neyse yemeğe otururlar. Adam e, Müslüman değil. Yani İbrahim Peygamber'in inandığı Allah'a inanmıyor. E, o coğrafyada yaşayan e, işte tanrılar, isimlerini vermeyelim. O tanrılara inanıyor. O, tabii İbrahim Peygamber bunu bilmiyor. O tanrıların adını zikrederek yemek yemeye başlıyor. Nasıl ki Müslümanlar işte Bismillah derler, Allah'ın adıyla başladım diyerek bir işe başlarlar ya. Bunu deyince İbrahim Peygamber e, o insana kızıyor. Sen nasıl olur da alemlerin Rabbini inkar edersin, bu putlara tapınırsın diye adamı kovmuş. Kovunca da adam biraz e, üzülmüş. E, artık e, evden uzaklaşırken e, rivayet bu ya. İbrahim Peygamber'e e, Allah vahyetmiş. Ey İbrahim, sen neden o kulumu kovuyorsun? İşte İbrahim Peygamber de ya Rabbi sen biliyorsun ama e, işte putlara tapıyordu. E, senin adını da zikretmeden yemeğe elini uzatınca kızdım. Deyince e, sen ona karışamazsın İbrahim. Ben o kuluma yetmiş yıldır sabrediyorum. Sen bir yemek süresince sabretmedin. Buna hakkın yok. Git o kulumdan özür dile ve yemeğe tekrardan çağır e, demiş. İbrahim Peygamber de öyle yapmış vesaire. Şimdi bunu niye anlattık? Bu gibi kıssalar çokça anlatılır dostlar. İslami kitaplarda da çokça vardır bu tarz kıssalar. Ha, birçok dindarın hayatında bunların bir önemi vardır, uygularlar. Gerçekten uygularlar. Birçoğu bunları söyler ama uygulamazlar. İşte sıkıntı orada dostlar. Bizim tehlikeli bulduğumuz kesim de bunlar. Ee, ama bunlara yönelik olarak da dostlar yapabileceğimiz bir şey yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Ee, problem adam. Problem. Ya adam e, öyle bir e, dünyada yaşıyor ki benim Rabbim e, anamı as diyorsa anamı asarım diyor. Düşünebiliyor musun dostlar? Bak yani kanımızı donduracak bir şey. E, adam gerçekten yapar bunu. Gerçekten yapabilecek formattadır. Çünkü e, o isteğin Tanrı'dan olduğuna inanıyor. Yani birçok insan ise Tanrı'dan olsa bile yapmam diyebiliyor dindar ya. Ben mesela böyleyim. Yani açıktan da söylüyorum. Yani her dindar bunu söyler de demiyorum, söylesin de demiyorum ama ben böyleyim.
E, birçok dindar böyle değildir belki. Birçoğu ise e, yani başka bir şekilde problem halletmeye çalışıyor. Dindeki sertliğin farkındadır ama başka bir şey de görmek istemiyor vesaire. Neyse, daha fazla uzatmayalım. E, dediğim gibi e, eleştirilerde daha e, ölçülü olmaya gayret sarf edelim. Anlayışlı olalım. İnsanlar eleştirir arkadaşlar. Senin tanrını da eleştirir. Senin dünya görüşünü de eleştirir. En doğal haktır. Sen de herkesi eleştiriyorsun. Sen de adamın e, inanmadığı için e, adama neler diyorsun? Ahmak diyebiliyorsun. Aklını kullan diyebiliyorsun. Aklını niye kullanmıyorsun? İnatçısın diyebiliyorsun falan filan. Yani sen bunu deyince hak oluyor da karşıdaki senin dinine laf çatınca haksız mı oluyor? E, bu yüzden daha ölçülü, daha adil davranmaya bakalım. E, İnsanız dostlar, e, birbirimizi de anlayalım, tahammül sergileyelim. Bir tanecik bir gezegenimiz var. E, anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan fitil fitil getirmeyelim. Yaşam zaten yeterince can yakıyor. Canımız yanıyor. Hele şu son, şu Covid döneminden itibaren bakın hayatın özgürlüğü ne kadar önemli olduğunu gördük. Görüyorsunuz işte kısıtlamalarla ne hale geldik. Biraz daha ölçülü olalım inşallah. Bize yakışan şeyleri yapalım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.